Karabük Safranbolu çevre yolunda sürücüsünün alkol aldıktan sonra Tofaş marka otomobili yaptığı hız aydınlatma direğinde son buldu. İkiye bükülen otomobilden yola fırlayan sürücü ve yanındaki arkadaşı ağır yaralandı. Karabük çevre yolu Valilik binası karşısında meydana gelen trafik kazasında Serdar Erdoğan idaresindeki yetmiş sekiz A B E sekiz yüz yetmiş bir plakalı otomobil hızla ilerlediği sırada yoldan çıkarak orta refüjde yer alan ağaca çarpıp sürüklenerek aydınlatma direğine çarptı. Çarpmanın etkisiyle ikiye bükülen otomobile sürücüyle yanında yolcu olarak bulunan Özcan Akbıyık otomobilden yola fırladı.
kırk otuz merkez elli dört yetmiş, ayrıca buraya çekici intikal etsinler. kırk sekiz otuz takip ettim, ayrıca merkez istikametine akıl verin.
Durumu ağır ve bilinci kapalı olan sürücü Erdoğan ile yanındaki arkadaşına o sırada yoldan geçmekte olan Karabük Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi acilinde görevli doktor ilk müdahaleyi yaptı. İhbar üzerine olay yerine gelen ambulanslarla Karabük Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların durumunun ağır olduğu belirtilirken, sürücüsü Serdar Erdoğan'ın ehliyetinin ise daha önce alkolden yapılan işlem ile geçici olarak geri alındığı öğrenildi. Kaza sonrası olay yeri inceleme ekiplerinin olay yerinde ve araçta yaptıkları çalışmalarda alkol tenekeleri dikkatlerinden kaçmadı.
Oha o işte. Aynen.
Diğer yandan Karabük Eskipazar Karayolu İmamlarköy yakınlarında meydana gelen bir başka trafik kazasında ise üç kişi yaralandı. C K idaresindeki otuz dört U F iki bin sekiz yüz otuz iki plakalı otomobil geri istikametinden Karabük seyri halindeyken İmamlarköy mevkiine geldiği esnada önünde ve aynı istikamete seyreden sürücü A T'nin idaresindeki hurda yüklü yetmiş sekiz B P sıfır on dört plakalı tırın dorsesine çarptı. Kaza sonrası ağır yaralanan otomobil sürücüsüyle aynı araçta yolcu olarak bulunan A G ve A G yaralandı. Yaralılar ihbar üzerine olay yerine sevk edilen ambulanslarla Karabük Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.
Otomobili vurdurarak çalıştırmak istedi. Araç alt yola devrildi. Karabük'te otomobilini vurdurarak çalıştırmak isteyen sürücü otomobille birlikte iki metre yükseklikten alt yola devrilerek park halindeki otomobile çarptı. Kaza Cumhuriyet Mahallesi Kırkınoğlu Sokak üzerinde meydana geldi. yetmiş sekiz B K dört yüz otuz beş plakalı otomobilini çalıştıramayan sürücü Ş Ü yokuş aşağı aracını vurdurarak çalıştırmak istedi. Bu sırada sürücü direksiyon hakimiyetini kaybettiği otomobille birlikte iki metre yükseklikten alt yola düşerek park halindeki yetmiş sekiz A E yetmiş sekiz A A E dört yüz elli altı plakalı araca çarparak devrildi. Kazada hafif şekilde yaralanan sürücü Ş Ü ihbar üzerine olay yerine gelen ambulans ile Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.